Türk milletinin vatan sevgisinin, yıkılmaz azim ve iradesinin ortaya çıktığı zafer ayı. Ağustos. Malazgirt, Otlukbeli, Çaldıran, Mercidabık, Mohaç ve Sakarya bu ayda kazanıldı. Sıra düşmanı bu topraklardan ebediyete kadar söküp atmaya gelmişti. yirmi altı Ağustos sabahı Mustafa Kemal Paşa Kocatepe'de taarruz emrini verdi. Dalga dalga akmaya başladı düşmanın üzerine Mehmetçik. Önce Afyonkarahisar kurtarıldı düşmanın elinden. Durmadı Türk ordusu. Düşmana son ve en büyük darbeyi vurmak için otuz Ağustos sabahı harekete geçti. Dumlupınar'da sarıldı düşman. Ve Mustafa Kemal Paşa son emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!